Bir süredir İkiçeşmelik'te çalışma yapmak için biliyorsunuz dolaşıyoruz. Bir gün hatta Cemil Başkanımızla ve Büyükşehir yetkilileriyle gezdik. Ne yapabiliriz bu güzel caddemizde diye çalışmalarımız var. Sizlerle bir araya gelmeden, sizlerin de fikirlerini almadan yol yürümek de istemedik açıkçası. Kentimizin bu en kadim caddesini nasıl ayağa kaldırabiliriz, nasıl daha herkesin mutlu olduğu bir hale getirebiliriz? Oranın tarihi çok eski. Agora caddemizde. İpek Yolu'nun bir uzantısı olan Roma Yolu caddede. Gerçekten tarihi eserler. Caddede Osmanlı var, Bizans var. Hani her dönemi yansıtan yapıların olduğu kentimizin en kıymetli caddelerinden birindeyiz. Biz oradan her gün geçiyoruz, kullanıyoruz. Siz her gün sabah iş yerinizin kapısını açıp siftahınızı yapıp evinize oradan ekmeğinizi götürüyorsunuz. Dolayısıyla birlikte ne yapabiliriz üzerine bugün bir ortak akıl toplantısı gibi düşünün bunu. Çağlayan Bey'e sözü vereyim, o bir sunumunu yapsın. Buyurun.
Az önce başkanımızın da belirttiği gibi aslında İkiçeşmelik Caddesi bugün günümüzde bu kadar yolun, caddenin olduğu alanda neredeyse hiçbir şey yokken bir cadde burası. Yani İzmir kent merkezinden kimler geldi, kimler... Özetle tam bir omurga, tarihi kent merkezinin omurgası. Hal böyle olunca alanın tamamı aslında sit alanlarından oluşuyor. Kentsel sit alanları, arkeolojik sit alanları, yapıları görüyoruz. İkiçeşmelik Caddesi'nin üstü ya da olmasın, restore edip kullanılmayan da var. Toplam 75 tane yapı bulunuyor. Yönetimlere ve ilgili kurumlara, valilik, bakanlığın diğer ilgili kurumlarına gereği planına uygun yapılar. Diğerlerine baktığımızda kimisi imar hattına, zaman yani tamamını hepsinde kastetmiyoruz. Farklı farklı gibi. Bu da alanın omurgası olan bu yer için çok iç açıcı bir durum değil. 272 tane parsel aslında bugün koruma amaçlı imar planına farklı farklı alanın pek çok sorunu olsa da İkiçeşmelik Caddesi'nin merkezi konumu, turizm, burası aslında tarihi kent merkezinin vitrinlerinden biri. Olumsuz yönlerinin çok olmasının yanı sıra olumlu yönleri. Valiliğin yaptığı çalışmalar aslında bu alanın çeperine kadar dayandı. Konak Belediyesi ne yaptı? Alanın üstündeki tarihi İstiklal İlkokulu restorasyonu bugün kontak. Aslında en önemli çalışmalardan biri de koruma amaçlı imar planları. Artık alanın etrafındaki bütün imar planları eksiksiz yapılar. Aslında zamanında Hani şeyi hiç göre kamulaştırmalar ve yıkımlar yapıldı. Alan Kültür Bakanlığı'na Azizler Sokağı girişi gibi İkiçeşmelik Caddesi'ni ilk Kemeraltı'na bağlayan.
Şimdi birlikte baktık aslında fotoğraflara da. Şimdi yola koltuk koyduğumuzda, kaldırıma buzdolabı koyduğumuzda ya da masa sandalye ya da mankenleri, hani orada bir an için satış yaptığımızı düşünmeyelim. Dışarıdan biri olarak geldik ve o caddeden geçiyoruz. O cadde aslında esnaf olmadığımızda, orada satış yapmadığımızda hiçbirimizin böyle ilgisini olumlu anlamda çekecek bir cadde değil. Peki biz ne yapabiliriz sizlerle birlikte? Biz burasının hak ettiği, geçmişinden beri gelen hak ettiği kültürel korumayı yapmak istiyoruz. Bu çalışmalara başlayacağız. Çünkü çok büyük emek var, çok büyük çalışma var ve artık bunun hayata geçmesi, konakta bir şeylerin kent merkezinde değiştiğinin gösterilmesi gerektiğine inanıyoruz. Daha iyi mekanlara sahip olmak, daha güzel binaların içinde yaşamak, yaya olarak şöyle bir keyifle İkiçeşmelik'te inmek ya da çıkmak, binalarının elden geçtiği, boyandığı, eklentilerin kaldırıldığı ama en önemlisi de kaldırımda artık teşhirin yapılmadığı, teşhirin tamamen dükkanların içine çekildiği bir İkiçeşmelik hayal ediyoruz ve bu hayali de sizlerin desteğiyle gerçekleştirmek istiyoruz. Dolayısıyla söz sizde diyelim. Sizlerden önerileri alalım. Neler düşünüyorsunuz?
Yani sizin anlattığınız sorunlarda hemfikiriz ama Ali abi dediğim gibi bu iş düzene sokmuştu. Artık önüne mi geçtiler? Trafikte de zaten.
Dükkanlar ufak olduğundan dolayı kusura bakmayın hani teşekkür ediyorum çalışmanızla alakalı.
Diğer konularda beyefendiye katılıyorum. Onun da dile getirdiği için ona ayrıca teşekkür ediyorum. Tabelalar konusunda.
Dış giydirmesi bir olunca hani daha ne bileyim modern gözüküyor. Eski olarak da yine olabilir ama tek renk mesela. Örnek veriyorum. Yandaki kırmızı, benim dükkanım pembe, öteki siyah, diğeri mor.
Biz bir takım kurallarla geleceğiz arkadaşlar. Çünkü kuralın olmadığı yerden iyi bir kent, iyi bir yaşama alanı çıkmasına imkan yok. Sizin söylediğiniz, örnek verdiğiniz yerlerde de hep kurallar var. Kurallara uygulanırsa bu şehir içinde gururla yaşadığımız, hani konakta yaşamaktan, konakta iş yerimizin olmasından gurur duyalım istiyorum ben. Gerçekten tabelasıyla, tentesiyle, boyasıyla, parkıyla, bahçesiyle böyle keyif alalım. Umarım bu kalan 4 yılımızda sizlerle İkiçeşmelik'i örnek bir hale getireceğiz. Katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Çalışmaları bundan sonra yürütürken de sizlerle ara ara bir araya gelmek isteriz. Süreci birlikte yönetmemiz işin başarılı olması için çok kıymetli. Çok teşekkürler. Sağ olun geldiğiniz için.
Teşekkürler. Teşekkürler.